Korku içeriği üretenlerin dünyası kolay değildir. İnsanlar bunu yapmanızın ne kadar sürdüğünü bilmeden yeni video istiyorlar ve soruyorlar. Ben James, on dokuz yaşındayım ama on yedi yaşıma kadar kendi hayatımda tanınan bir şehir kaşifiydim. İlk zamanlar paranormal bir araştırmacıydım ama aradığım hiçbir şeyi bulamadım ve izleyicilerim sıkılmaya başladı. bir milyon izlenmeye ulaşarak kısa sürede viral oldum. Ama birkaç ay dikkat çekmeyen içeriklerden sonra abone sayım zamanla azalmaya başladı. Korku videoları yapmayı bıraktım ve kendimi sadece kaşifliğe adadım. Kanalım yeniden büyümeye başladı. Sonunda bir alışveriş merkezinin postane binasında kalacağım ve devasa bir büyük depoda kaldığım ilk videolarda bütün gece farklı yerlerde kalmanın zorluğunu yaşadığım bir video serisi hazırladım. Bir sonraki video için spor salonu gibi şimdiye kadarki yaptığım en karmaşık yeri belirlemem gerekiyordu. Walmart. Her şeyi planlamıştım. Kapanış saatlerinde minderlerin arasına saklanacaktım. Su ve yiyecek dolu bir sırt çantam vardı. O zamandan beri saklanmayı planlamıştım. Kameralar vardı. En kötü beni ifşa edebilirlerdi. Her şeyi bir ergen şakası olarak saklamayı tercih ettim. Akşam olduğunda her şey beklendiği gibi gitti. Gardiyanlar pek ilgisizce etrafa bakıyor gibiydi. Daha çok eve gitmeye odaklanmışlardı. Saklanacak bir yer buldum ve biraz uyumaya karar verdim. Cep telefonumun alarmını birkaç saat sonraya kurdum. Sabah erken çalacak şekilde ayarladım. Cep telefonumun sesiyle uyandım. Yastıkları geri çektim. Etrafıma baktım ve kimse yoktu. Plan başarılı olmuştu. Yalnızdım. Walmart'ı araştırmaya başladım. Oyun bölümünde eğlendim ve hatta bir süre televizyon izledim. Olup biten her şeyi belgeledim. İlk başta bunun karmaşık bir video olacağını düşünmüştüm. Ama şimdiye kadarki yaptığım en kolay video bu oldu. Mekanı keşfederken çok eğleniyordum. Ama yemek bölümüne bakıp bir şey fark ettiğimde her şey sona erdi. Yalnız değildim. İlk başta bir gardiyan geldi sandım. Haberim olmadan uzun bir süre burada olduğunu düşündüm. Ama o kişi farklı giyinmişti. Adamın üstünde siyah tişört ve şort vardı. Ayakta kayıtsızca süt fiyatlarına bakıyordu. Beni fark edince adam Dönüp bana baktı. Gözlerimin içine baktı ve bana köpekmişim gibi seslenmeye başladı. Yavaşça yanıma doğru yaklaşıp ıslık çalıyordu. Kamerayı indirdim ve korkudan çekim yapmayı bıraktım. Nedenini bilmiyorum ama bu kişi benim gibi challenge yapan biri gibi görünmüyordu. Evsiz bir adam gibi de değildi. Bu kişi bana yaklaşıp canımı yakmak isteyen biri gibi görünüyordu. Yaklaştıkça yaklaştı. Dehşetten felç olmuş bedenim birkaç adım geri gitti. Birçok kişi beni sorguluyor ve eğer ben olsalar anında kaçarlardı. Ama sen böyle bir olay yaşamadan nasıl tepki vereceğini asla bilemezsin. Ben orada dururken kendimi doğadaki bir yırtıcıdan korkan bir hayvan gibi hissettim. on yedi yaşında orada durup bu olaydan nasıl kaçacağımı düşünürken yavaş yavaş yanıma yaklaştı. Dakikalar gibi gelen saniyelerden sonra korkuma rağmen bana yaklaştı. Vücudum nasıl tepki vereceğimi hatırladı. Jeton düşmüştü ve o adamdan olabildiğince uzağa kaçtım. Bir şekilde birkaç metre sonra onu tekrar gördüm. Yüzü eskisinden daha kötüydü. Bana merakla bakıyordu. Ama sanki koştuğum için beni kovalamak hoşuna gitmişti. Yüzü mutluluk ve kötülükten ibaretti. Onunla medenice anlaşmaya çalıştım. Ama daha konuşmadan adam bana sağ eliyle çok sert bir şekilde vurdu ve beni yere düşürdü. Onu durdurmaya çalıştım ama üstüme çıktı ve kalkmamı engelledi. Çaresizlik içinde gözümden yaş aktı ve durmadan yüzüme yumruk attı. Bunu yaparken gülüyordu ve yüzümdeki yaşlar, kanlar ona fırlıyordu. Her an bayılmak üzere gibiydim. Adam durumun farkındaymış gibi bana vurmayı bıraktı ve hiçbir şey söylemeden pantolonundan büyük ve kalın bir bıçak çıkardı. Gülümseyerek bana baktı ve beni göğsümden bıçaklamakla tehdit etti. Ama yarı yolda durarak bana eziyet ederek gülmeye devam etti. Ben daha tepki vermeden sağ elimi yakaladı ve bıçağını koluma sapladı. Acı fark edilemiyordu çünkü hemen elimi bıçaklamadı. Adam bıçağı yavaş yavaş sokuyordu. Aynı zamanda nefretle kolumu büküyordu. Bu arada gözleri hala üzerimdeydi. Bu adam bana verdiği zararı umursamadı. Ama yüzümdeki acı ifadesini görmekten keyif aldı. Birkaç saniye sonra arkamızdan yüksek sesler duydum. Bu bizi bir şekilde bulan polisti. Adam bıçağını çıkardı, bıçağı alıp polise saldırmak için koştu. Tabii ki polis onu vurdu ve adam kazanamayacağını anlayıp pes etti. İlk başta polisler bana güvenmediler ama benim sadece aptal olduğumu görünce ve yüzümdeki morlukları, yaralarımı görünce bana inanmaktan başka çareleri yoktu. Hayatımın artık risk altında olmadığına inandığımda bayıldım.
Polis beni hastaneye götürdü. Ama uyandıktan kısa bir süre sonra çok fazla kan kaybetmiştim ve öfkeli, endişeli ailemden hayatımın azarını yedim. Walmart'ın gece boyunca kaldığım süre nedeniyle beni suçlamadığını öğrendim. Her ne kadar hiçbir gardiyan gözetlemiyor olsa da kameralarda çok şey görünüyordu. Meğerse gece bekçisi kameradan bizi izlemiş. Benim ve bu psikopatın arasında olan her şeye tanık oldular. Ondan söz etmediler. Ne polis ne de ailem bana pek bir şey anlatmadı. Ama birkaç gün sonra haberleri gördüm. Korkudan uzaktan kumandayı düşürdüm. Adam bugün başka bir olaya daha dahil olmuştu. İnsanları vahşice dövmekten hoşlanan bir yamyam olduğunu öğrendim. Bu adam için ya da şehir kaşifi yapan diğer tanıdıklarım için hayat nasıl olacak bilmiyorum. Ama o günden sonra pes etmem gerektiğini anladım. Bu tür işler yapıp aynı izlenmeyi yakalamak için koşmayacağım. Ama son zamanlarda psikopat katillerin hikayelerini anlatmaya başladım. Birçok insan anlattıklarımın yalan olduğunu, abartılı olduğunu düşünüyor. Ama gerçeğin ne kadar abartılı olabileceğini ve nasıl bir şey olabileceğini bilmiyorlar. Adam beni neredeyse öldürecekti.